Dostlarım merhaba. Tekrar selamünaleyküm. Aleykümselam. Şimdi, <laughs> şimdi sizin gibi ben de sizin gibi ben de sabah sabah şimdi böyle kalktığım zaman, şu an saatlerimiz on iki ama yani yolda yaklaşık iki saatimiz sürüyor. Boş geliyoruz. Ya gündemi tabii tabii biz de takip ediyoruz. Yani elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Vallahi billahi bir ara böyle kendimi zorladım. Haberleri okumayacağım. İşte şuraya bakmayacağım. İşte e, açıyorum ya, Türkiye gündeminde takip etmeyeceğim diye. Ama şimdi yani Türkiye gündemini takip etmeyeceğim dediğimde yani şeydir yani bu günlük olaylar yaşanıyor ya, bir sürü şeyler, onlar bunlar, boş siyasi muhabbetler, her şey karman çorman. Hani ya bunları okumak, dinlemek falan <laughs> istemiyorum, tamam mı? Yani görmek istemiyorum. Instagram'ı çeviriyorum, ister istemez caps'ler geliyor, ister istemez takip ettiğim sayfalarla bağlantılı şeyler geliyor. Yani hiçbir şey yoksa bile kendi ortamında konuştuğumuz zaman algoritma kendinden ona göre bir şey yapıyor. Geçen gün mesela telefonda ben ee, biz açıyorum yani atıyorum tablet diyeyim mesela, iPhone'un, e, iPad'in tabletinden bahsedeyim diye mesela arkadaşımla konuşuyorum ya da bir muhabbet ediyorum. iPad, iPad, iPad birkaç defa iPad, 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 iPad muhabbetler döndü. Ondan sonra bir baktım abi ekranıma mesela şey, iPad'ler çıkmaya başlıyor. iPad reklamları çıkıyor. Yani YouTube'a bakıyorum oradan çıkıyor. Instagram'dan bakıyorum falan filan böyle iPad reklamları çıkıyor. Her neyse şimdi konuyu oradan hani ben biz ne kadar çok takip etmesek de kendi içeriğimizde bunu konuştuğumuz için, bunun sohbetini yaptığımız için ister istemez abi karşımıza çıkıyor. Yani bu artık bizim yakamıza yapışmış bir şey. <laughs> Vallahi. Yani kaçamıyoruz düşünce. Ya Türkiye gündemini boş verdim. Şimdi bir de dünya gündemim var. Lan bu Ukrayna falan karışıyor. Bilmem Rusya oradan saldırıyor falan böyle. Bir şeyler oluyor. Ondan sonra ya öyle saçma sapan şeyler oluyor ki. Hani aklıma şöyle bir şey geldi. Yani oğlum biz nasıl bir dönemde doğduk lan? Nasıl bir dönemdeyiz? Yani biz <laughs> yani ya bu kadar şey üst üste gelinmez ki hani. O birazını da başkaları yaşasın ya. Biraz da bizden sonrakiler görsünler. Ya da biz ne bileyim biraz da bir, bir yüz sene sonra erteleyin kardeşim. on yıla on beş yıla bu kadar şey sığdırılabilir mi ya? Ulan bir, bir baktım depremlerle geldim ben anasını satayım. Ee, İzmit o şey Kocaeli depremleri falan, Yalova Malova lan bilmem ne. Orada zaten bir kere bir baş start verdi yani ben kendim bildim bileli. Ha, ondan öncesi de var. Yani siz bilmiyorsunuz ama mesela bende Gazi Mahallesi olayları oldu. Mesela ben yani o zamanlar yani kimsenin bir şey bilmediği halde ben üç gün biz e, sokağa çıkma yasağı gördük ya bir mahalle olarak. Düşünsenize mahalle olarak sokağa çıkma yasağını gördük ya. Bakkallar kapalı, market kapalı, evde ekmek bulamadığımız dönemler oldu falan böyle. Acayip bir dönemde ben biz yani ondan sonra bu, bu, bu diğer olaylar falan patlak vermeye başladı biliyorsunuz. Oğlum ne oluyor lan? Koronalar moronalar üstüne geliyor.
Yani dünyanın tarihe yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra belki de bilmiyorum bu dünyanın varoluşu ne kadar sürecek. Ben biz göremeyeceğiz belki ama belki yok, göremeyeceğiz zaten. Oğlum yani şöyle bir şey söylüyorum. beş yüz yıl sonra, üç yüz yıl sonra konuşulacak bir tarihe şu anda birden fazla şeye tanık oluyoruz. Anlatabildim mi? E, bize biraz ağır gelmiyor mu ya? <laughs> Bana biraz ağır gelmeye başladı ya. Bu kadar bir şey var mı? Hani şimdi diyeceksin ki belki sen bastın gittin Avrupa'ya falan filan. Lan Avrupa'ya geldik, Avrupa'da karışıyor. E, işin bir, çok değişik bir tarafı da Avrupa'da karışıyor. Yani şimdi tabii ki burada bu Ukraynalar, Ukraynalar falan filan, orada iç, işte Orta Doğu karışması falan e, buraya da sıçrıyor. Yani kavimler göçü denen şey vardı ya zamanında, bu işte ortalık karşı karşıya kaya kaya gelip buraya geldi ya, Avrupa oluşması falan diyorlar yani, kavimler göçünün oluşması. Şu anda aynı ona benzer şeyler oluyor. Yani burada aa işte o Arap e, Arap milleti, işte o Suriye, Irak, orası burası falan filan durumdan kaçıp buraya gelmeleri, Faslılar var, Maroklar var, memneler var. Buradaki kültürü değiştirmeleri, buradaki kültürün karışımı, birbirine karışması. Ekonomik anlamda da burada da ufak tefek şeyler oynamaya başlıyor. Koronadan sebep yakıt yükselmeye başladı. Geçen, geçen yıl bir liraya aldığım yakıt şu anda olmuş bir altmış beş bir yetmiş. Hollanda'da bir seksen bir doksan yerine göre ikiye buluyor. O da yani dizelden bahsediyorum. Benzin oldu iki küsür. Ee, tabii market alışverişlerinde ufak oynamalar hissettirmeye başladı. Ya buradaki adama koymaz şu anda. Yani o hani aa falan lan biz zam mı gördük falan demeye daha o yok. Böyle ufak ufak ama oynamalar var. Burada yaşayanlar biliyor. Zaten Türkiye'yi hiç saymıyorum zaten. Hani işin siyasi boyutuna girmiyorum ama şu an ben bahsettiğim ya şu anki durum, yakıt aldı başına gidiyor, işte o fırlıyor bu fırlıyor. Lan oğlum biz bu kadar şey ne lan, bu kadar şey fazla değil mi bize ya? <laughs> Yani valla fazla abi, biraz o zaman bizden sonrakilere bırakın ya. Lan resmen bir tarih kitabına tanık olduk ya. Bak şu anda yaşadıklarımızı bir kenara koyalım. Bir tarih kitabı çıkacak ya neredeyse. Bildiğiniz bir, bir o hadi altı yüz yıllık tarih kitapları okuyoruz ya, işte yedi yüz yıllık işte filan, işte Osmanlı tarihi falan filan bilmem ne, ondan sonra Türkiye tarihi, Cumhuriyet tarihi bilmem ne. Ulan İnkılap tarihi, ulan biz bildiğiniz yirmi senede bir, bir tarih kitabı oluşturduk ya, yaptık komple tek başına. Ve buna da canlı canlı tanık olduk. Oluyoruz da. Ne bileyim lan, aklıma gelmiyor yani on bir Eylüller falan, Irak savaşları, Orta Doğu, Suriyeler falan, Libyalar, Mısırlar, onlar bunlar lan. Ne oluyoruz arkadaş? Oradan dönüyoruz Azerbaycan, lan savaşlar bir tarafa bıraktık. Doğal afetler, o seller, meller yok muydu bizden önce? Vardı ya da bir, internetten dolayı mı biz bu kadar haşır neşir olduk yani, bu güncel bilgilerle gündelik olayları bu kadar çok yakından takip ediyoruz. Atıyorum önceden bir olay yaşandığında atıyorum Bir hafta sonra bize belki gazeteye yansırdı ya da görmezdik bile. Yani acaba internetten dolayı mı böyle oldu? Biz bu kadar çok haşır neşir olduk bu kadar olayla. Bu kadar e, ne bileyim ne oluyoruz ya? Ben bunu konuşmak istedim. Aklıma bu geldi. Az önce böyle birkaç şeyi okudum. Böyle içim böyle daraldı ya. Sabah bir keyifle açtım, müzik açtım falan. Bir açayım dedim şöyle. Ruhum daraldı ya. Vallahi ruhum daraldı ya. Şimdi diyeceksin belki de sen Avrupa'dasın yani. Bir de yani sen oradayken ruhun daralıyor, biz ne yapalım anasını satayım diyorsunuzdur. Haklısınız. Size de hak veriyorum. Ondan sonra gel bu, bu böyle bir dönemde çocuk yap, çocuk büyüt, işte çocuğa gelecek yaratmaya çalış abi. Nereye yaratıyorsun ya? Nereye yaratıyorsun baba? Kurban olayım, nereye yaratıyorsun ya? Ha. Vallahi kendime gelecek yaratamıyorum. Çocuğa nasıl yaratalım aga? De doğru yani. Yaşananlara bakar mısın ya? Bazen koyun olmak ister biliyor musun insan? Hiçbir şeyden haberi olmayan, öyle hiç umursamayan, kafasını eğip katır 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 otunu yiyen, tek sıra halinde abi evine giden, gelen, böyle bazen koyun olmak ister insan. Ama maalesef olamıyoruz. Tepkiliyiz, hissediyoruz, görüyoruz be. Vay be. Bunu görmüyor yani, çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Şimdi bir de Ukrayna falan filan. E tabii bu mesela Ukrayna konusuna ben girmeyeyim ama benim haddime değil ama hani o yaşananları görüyoruz böyle kameralarla falan filan. İşin şeyi de var yani biraz böyle, onun bir ismi vardı yine unuttum. <laughs> Allah. Yani biraz böyle kızıştırmak. Yani haberciler sever böyle şeyleri. Medya sever biliyor musunuz böyle şeyleri? Yani mesela böyle mesela şimdi baktım güven de olmuyor artık. Yani mesela baktım az önce tank var böyle Ukrayna'da bir tanesi kamerayla çekiyor böyle sokakta. Tank böyle yolunda yolunda giderken birdenbire dönüyor, taksi geçiyor, taksinin üstüne hop taksi taksiyi ezmeye kalktı. Vuruyor taksiye falan filan. Yani şimdi şöyle oluyor. Paranoya olduk artık yani. Bu gerçekten gerçek mi? Yoksa sadece medyanın bir oyunu mu? Yani dünyayı ayağa kaldırmaya, insanları ayağa kaldırmak için bir çabası mı bu falan filan diyorsun. Böyle güvenemiyorsun. Hiçbir şeye güvenemiyoruz. Artık var ya, ben güven müven sıfır abi bizde artık. Gerçekten güven denen bu olgu var ya, bu, bu hayatımızdaki bu kavram denen şey var ya, güven. Yok. Sıfır. Sıfır ya. Yanımızdaki en yakın insan artık güvenmiyoruz ya. Bu kadar böyle kötü bir durumdayız ya. Ya bunu tekrar bağlıyorum. Bak siyasi bir duruma bağlamıyorum. Genel olarak hayatımızda sosyal alanda yaşadığımız durumdan bahsediyorum ben. Aa, aa, yemin ediyorum ya. Vallahi billahi yani. Yani şu, bir de şuradan şunu görebilirsiniz. Bak hani bazen dışarı çıkmak, e, bazen o sınırların dışına çıkmak da bazı durumları geçirtmiyor, geçirtmiyor arkadaşlar. Ne de olsa siz gerçekte de bağlı bulunduğunuz bir ülke, bir vatandaşlık var yani. Ve o ülkede yaşananlar ister istemez biraz vicdan, biraz içinizde böyle şey varsa, bilmiyorum, insansanız bu ne kadar olsa yapamıyorsunuz yani, aman falan ben gittim gerisi ne yaparsa yapsına dönmüyor, bir türlü yapamıyorsun bunu.
Olaylara bak sen ya. Ulan ne oluyoruz ya? Resmen tarih kitabı yazdık. Resmen tarih kitabı yazdık ya. Hani da, biz şey bir de yapıyorsun insan. Hadi oğlum. Bir de insan şey yapıyor. Hani yani şey diyor yani. Hani tamam geçecek diyor ya. Hani geçen gün Tarkan'ın şarkısı çıktı ya. Biraz insanlar böyle geçecek geçecek. Tamam şimdi geçecek de aga geçecek diyorsun tamam mı, bir bakıyorsun başka bir şey çıkıyor. Lan korona diyorsun, bir bakıyorsun varyantlar bilmem neler çıkıyor. Lan bir şey oluyor, oradan başka bir şey çıkıyor. Lan deprem olmayacak diyorsun, o bir bakıyorsun. Lan kaç tane deprem gördü lan bu ülke? Vallahi Elazığ, Van, İzmir, e, Kayısı'nın başkenti Malatya'da falan da orada değil mi? Oralarda da oldu. Yani artık takip edemiyoruz. Güncel bir şey oluyor lan, üzüntümüzü yaşayacağımız bir zaman olmuyor. Düşünsenize. Yani bir şeye üzülecek, bir şeye kederlenecek, oraya bir çare bulacak, bir bir şey yapalım dediğimiz zaman olmuyor. Hemen ardından başka bir şey çıkıyor. Hemen ardından başka bir şey oluyor. Uf, vallahi yoruluyorum artık ya. Yani yaşamak insanı yoruyor ya. Gerçekten yaşamak insanı yoruyor. Bilmiyorum ki ya. Bu kadar da olmaz ki kardeşim, insanın insan üstüne bu kadar gelinmez ki ya. <laughs> Vallahi gelinmez. Ya işte şu an belki biraz hani negatif konuşuyorum. Belki şu anda içiniz daralmış olabilir ama e, benim içim daraldı ya. <laughs> Yani vallahi kaçıyorum, açmıyorum, açmıyorum yine karşıma çıkıyor. Açmıyorum, açmıyorum yine karşıma çıkıyor. Ya abi ne yapacağız bilmiyorum ya. Oy, oy. İnşallah düzelecek dediğimiz zamandan bir sonra daha o laf ağzımızdayken başka bir şey oluyor. Ne bileyim ya arkadaşlar, böyle konuşmak istedim ya sadece. Hani maksat böyle bir muhabbet olsun. Kısa da olsa bunu öyle bir, bir şey değinmek istedim ya. Hani diyordum ya arada bir böyle kısa açarım, aklıma gelen bir şey varsa konuşurum kapatırım diye. Şu anda onlardan bir tanesini yapıyoruz. Bunlar da nasıl dar yapmışlar ya. Şimdi o değil de şu köprünün orada bir dingil de kaldırmadım ama inşallah geçerim.
Geçiyor geçiyor. Alt camdan görüyoruz, geçiyor. Burayı biliyorsunuz zaten, bir kere gelmiştik. Nedense buralara geldiğim zaman video çekesim geliyor benim de. Bu kadar adrese gidiyorum ama nedense buraya geldiğim zaman böyle şey oluyor. Neyse. Hadi bakalım, ben bir işe başlayayım. Olmasa akşam koyar bunu yayına, izlersiniz. Yalnız yanındaki tıra bakar mısınız? Çocuğunu koymuş yana. <laughs> Çocuğu koymuş bebek arabasını. Ne güzel değil mi? Çocuğuyla geziyor. Bu arada bizim tabağa bak, orada duruyor. Yıkadım, oraya koydum.